Herkese merhaba arkadaşlar. Oyuncaksız Oyun kanalına hoş geldiniz. Bu kanalda size deneylerden ve oyunlardan bahsedeceğim. Hadi başlayalım. Evet, bugün sizlere statik elektriğin nasıl olduğunu göstereceğim. Malzemelerimiz 1 adet balon, karabiber, <laughs> yaygın bir kap ve tuz. Deneyimize başlıyoruz. Tuzumuzu alıyoruz arkadaşlar. Tabak böyle kapanacak kadar döküyoruz. Çok da değil, az da değil, orta. Evet, döküyoruz, döküyoruz, döküyoruz. Bu kadar yeterli. Şimdi karabiberimizi döküyoruz. Yine onun üstüne. Döküyoruz, döküyoruz, döküyoruz. Evet. Şimdi bu ikisini karıştırıyoruz arkadaşlar. Parmağımızla karıştırıyoruz ikisini. Evet, güzelce karıştı. Şimdi toplayalım böyle. Evet, şimdi balonumuzu şişiriyoruz. Şimdi bağlıyoruz balonumuzu. Evet. Şöyle güzelce. Burada bir büyüğümüzden yardım. <laughs> Evet, şimdi balonumuzu şişirip bağladık arkadaşlar. Balonumuzu elektriklenmesi için ya saçımıza süreceğiz ya da bir yine sürteceğiz. Ben burada saçımı kullanacağım. Evet, saçımıza güzelce sürüyoruz arkadaşlar. Şöyle. Evet, sürdük. Şimdi balonumuzu karabiberle tuzun değmeyecek kadar, yani ortasına kadar yapıyoruz. Ve bakın.
Evet arkadaşlar, statik elektriğin nasıl oluştuğunu gösterdim. Siz de bu deneyi evinizdeki malzemelerle deneyebilirsiniz. Kanalıma abone olmayı ve bildirimleri açmayı unutmayın. Görüşürüz.